Dar gelirli ailelere eğitim odaklı destek müjdesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı duyurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, okullar açılmadan önce eğitim odaklı destek ödemelere dair açıklamalarda bulunmuştu. Farklı kademede eğitim gören milyonlarca öğrenci bugün itibariyle ders başı yaptı, 2023 ila 2024 eğitim öğretim döneminin başlamasıyla birlikte, dar gelirli aileler de eğitim desteği programlarına daire araştırmalar yapmaya başlıyorlar. Ülke genelindeki belediyeler öğrencinin eğitim hayatına destek olabilmek için çalışmalar yürütürken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da geçtiğimiz günlerde eğitim odaklı sosyal yardım ödemelerinin detaylarına dair kamuoyuna bilgi verdi. Aile Bakanlığı destekleri, Eylül ayında da çeşitli sosyal yardım ödemeleri vatandaşların hesaplarına yatacak. Engelli ve yaşlı aile ödemeleri geçtiğimiz günlerde verilirken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da sosyal yardımlara dair bilgi verdi. Eğitim odaklı sosyal yardım ödemelerinin devam ettiğini belirten Bakan Göktaş, Aile Destek Programı, Sosyal ve Ekonomik Destek Ödemesi, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla dar gelirli ailelere destek sağlandığını belirtti. Söz konusu destek ödemeleri ile düşük gelirli hanelerde bulunan çocukların eğitim hayatlarına katkı sağlamak amaçlanıyor.